Herkese selamlar arkadaşlar. Önümüzde bir adet temel kavram sorusu var. Hemen sorumuza geçelim. Aşağıda dört tane üçgenin köşelerine yerleştirilmiş dairelerin içindeki sayılar gösterilmiştir. Her bir mavi boyalı üçgenin köşelerindeki sayıların çarpımları birbirine eşit. Yani demek istiyor ki üçgenin kenarındaki sayıların çarpımları diğer mavi üçgenin kenarındaki sayıların çarpımına eşittir. Yani hemen işleme dökecek olursak altı çarpı iki çarpı beş eşittir beş çarpı y çarpı x değerine eşittir. Burada görüyoruz ki beşler birbirini götürür. Yani altı çarpı iki kaldı. O da on iki yapar. Eşittir x çarpı y. Tamam. İkinci bilgiye geçelim. İkinci bilgide diyor ki kırmızı boyalı üçgenin köşelerindeki sayıların toplamı birbirine eşit. Hemen ikinci bilgiyi işleme dökelim. Şöyle rengimizi kırmızı yapalım. iki, beş, y'nin toplamı iki, beş, y'nin toplamı x, y onun toplamına eşittir. X artı y artı onun toplamına eşittir. Görüyoruz ki karşılıklı y'ler var. Bunlar birbirini götürür. iki ile beşi topladığımızda yedi yapar. Karşıda x artı on kalır. Onu karşıya atacak olursak x değerimiz eksi üç çıkar. X değerini yerine yazdığımızda burada y'nin eksi dört olduğunu görüyoruz. Bize ne soruyor? X eksi y. O halde yerine yazalım. X değerimiz eksi üçtü. Eksi y. Y değerimiz eksi dörttü. Eksi y değerimiz artı dört olmakta. Eksi üç ile dördü topladığımızda cevabımız bir olmakta. Yani cevap Bursa.